Çarptım herhalde ya. Ona çarptım. Ben de iyice artist oldum ya. Hep sağdan.
Gidilmez, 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 gidilmez. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'nin 23. bölümü, 22. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Çekmeden önce bir teslimat alalım. Şimdi bu yanında büyük yazılar olanlar çok sıkıntılı teslimatlar. Bizim onlarla işimiz yok. Biz böyle kendimize daha sakin, böyle düz bir yol veya uzun bir yol olsun. 250 kilometre. Bu daha iyi ya. İşte diğer hani teslimatlar biraz sıkıntı mesela iki araç arasında. Onları hiç tercih etmiyorum yani.
Hiç sevmem yani, çok pis bir şey ya. Bu. Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Burada yol yok. Daha gideceğimiz yer niye görünmüyor, ben onu anlamadım. Navigasyon var. Navigasyon konuştu. Navigasyon sesi size geliyor mu bilmiyorum ama ben navigasyon açmışım. Aşağıda da yol şey görünmüyor, bilmem neden böyle oldu. Neyde sıkıntı var bilmiyorum. Aslında bu bölüm öyle olsun ya. Navigasyon kapalı. Normal navigasyonla şeyi bitirmeye çalışıyoruz. Sesli navigasyonla. Allah Allah ne verdiyse gideceğiz. Aracın navigasyonuna güveniyoruz biraz. İnşallah bizi yarı yolda bırakmaz veya yanlış yere götür. Ha. İyi bakayım. Allah razı olsun navigasyonumuzdan. Evet. İşte benim sevdiğim yer ya. Otobana gireceksin. Makaslarını atacaksın.
Atacağız atacağız da. İnşallah böyle biraz araba gelir. Gelir de atarız. Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz mü? Sağdan düz ilerlesek. Araba yok, ben niye anlamadım. He, arabalar geldi. Ben de var ya konuşuyorum ya, dediğim şey anında oluyor ya, yok böyle bir şey. Üçünün de yanından geçeceğim. Üçüne de çarpmadım. İnşallah doğru gidiyoruz. Hız sınırı 80. Bir polis gelse bir ceza yesem var ya. 80, 110, %30 değil %40 falan aşmış olurum. Sağdan gideceğim. Çarptım mı? Artık çarptım herhalde ya. Ona çarptım. Biz de hızlıyız ha. Ama yokuş aşağı. Başka türlü araba gitmiyor ya. Sağ taraftan gideceğim. Ben de iyice artist oldum ya. Hep sağdan, hep sağdan. Yine sağdan gideceğim. Bilmiyorum, hep kaldırma çıktım. Sen vurma yok. Vursam zaten ceza yerim. Bak. Ceza dedim, ceza geldi. Açtım şom ağzımı. Olanlar oldu. Bir yokuş gelsin de biraz hızlı gidelim. Yollar biraz kavisli mi ne? 110 iyidir. Heh. 100 iyidir, 100 iyi. Araba geç hızlanıyor ya, ne taşıyorum o da belli değil ya gece gece. İnşallah bir 140'ı bulduğumuz bir bölüm çıkartabiliriz ya.
Allah inşallah navigasyon çalışıyordur, biz yanlış yere gitmiyoruzdur. Ya. Ben de ne desem 5 saniye sonra oluyor ya, buradan gidilmez, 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 gidilmez. Oradan gidilmez ki. Oradan yol bile yok. Tamam. Peki. İyi bakın. Hızımız 120, 121, 122. Daha geçen teslimatta dedim ki hızlı bir araba alacağım. Ha bu bölümde yine aynı. Yavaş. Ne teslimatımız ne? Ha, çift test şey bu. Çift dorse. Öyle mi? Yanlış mı gördüm ben acaba? Şunu geçtikten sonra bir daha bakın. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ben yanına gel. Yanından geçmeye geliyorum. Neyse bir bakalım ya bir daha. Bence bu çift dorse. Bence de çift dorse bu. O zaman buna şey yapmazlar ya. Adı neydi? O zor olan teslimatı yaptırmazlar. Ha ben ne diyorum? Biz neden çarpıyoruz? Meğer iki dorse, hani ben birincinin geçtiğini sanıp şey yapıyorum. Sağda kalın, düz ilerleyin. İnşallah doğru yoldur. İnşallah. Hiç ihtimal vermiyorum da. Ben ne dedim? <laughs> Ya Rabbi ya sabır. Yanlış yere girdik ya durduk yere. İşte. Yol tarifi olmadan teslimat yaparsak olacağı budur. Arabanın navigasyonunda da göstermiyor ya. Şu sağ tarafta küçük ekran. Şu hızımız da görünmüyor ya, vallahi olmuyor böyle de. Biz yanlış yere gidiyoruz. Şu an yanlış yerdeyiz, yanlış yere gidiyoruz. Girin mi sağ tarafa? İleride yol büyüyor zaten. Hadi navigasyon abimiz. Hadi bize bir yol göster.
Sağ dedi. Sağ dedim, beni vurdun ha. Ha, ilerideymiş sağ. Bu araba. Gir artık. Heh. Bunun üzerine iyice yavaşladık ya. Ben gideyim çarpayım şuna var ya. Düz. Sağ, sağ istesek de giremiyoruz. Evet, sesli navigasyonla teslimat yaparsan böyle olur. Buradan mı gidiyor? İnşallah yanlış yere girmedik. Sağdan devam edin demişti. Heh, aynen. Sağa mı gireceğiz tekrar? Bu navigasyon da hiç yardımcı olmuyor ya. Ha, o yola birleşecek. Anladım. Şimdi böyle dümdüz gideceğiz. Valla artık kaç dakika kalmış, kaç kilometre kalmış o da görünmüyor. Nereden çıktı bu ya, ben anlamadım. Ne gerek vardı şimdi yol yardımının olmamasına? Ah ulan şu hastalık da bitmedi gitti ya. Şimdi yokuş aşağı bir hızlanayım da. Durduk yere yolumuzu uzattık ya. Değer miydi yani? Bu çift dorse, kesin çift dorse. Aynen öyle. Şu an tam eminim çift dorse. Oha 133. 134. 134. Hadi. 140'ı bulur muyuz acaba? 135, 136, 137. 137. Hadi. Şimdi dönemeç gelecek, yavaşlayacağız var ya. Bak. Açtım şom ağzımı.
Ben kahinim ya. Ben kahinim aynen. Burayı mı dayı? Dayı burayı mı? Şimdi dorse büyük ya. Hiç araya giremiyorum yani. Uzunlar açık değil mi ya? Uzunlar açıkmış. Şimdi biri de çıkıp kardeşim niye uzunlar açıp milleti rahatsız ediyorsun derse var ya gülerim ha. Niye bencillik yapıyorsun? Oyundayız yani. Şimdi bir tanesi de çıkacak. Oyunda bencillik yapan gerçekte de bencillik yapar. Hiç sinyal yok. Bir şey yok. Nasıl oyun ya? 90'la gidiyoruz. 80, 70, 60, hop, 65. Oradan geldik sayılır. Aslında bir set olsa güzel olur diyor. Aferin. Yol vermeyi de bilin. Ne tarafa gideceğiz biz? Ne teslimatı gördüm. Aha gördüm gördüm. Ama nasıl gideceğiz oraya? Sağda kalın ve sağdan çıkın. Öyle mi? Vallahi istesek de sola giremiyoruz. Vurduk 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 vurduk. Vurmadık. Tamam tamam tamam. Dönel kavşaktan ilk çıkışı yani bu. Şimdi rota yeniden düzenleniyor. Vallahi ışık olmasa ilerleyeceğiz. 2 ile gidiyoruz. Biraz daha ilerlersek cezayı yiyeceğiz. Ya ben daha doğru düzgün kalkamadım. Adam bastı gitti ya. Şu an 100'e yetişti. 100 hızına yetişti. Bu teslimat yeri nereye ya? Lan nereye dönek ya? Işık var, dönün diyor. Sanki dönebiliyoruz da biz dönmüyoruz. Neyse sinyalimizi verek bari.
Geniş alak da sıkıntı çıkmasın. Sol sağ taraftaki ne acaba? İleriye park edeceğiz. İleri sağ tarafa.
Hemen bak ne tarafa park edeceğiz. Yok, sola park ediyoruz. Yanlış bilmişim. Ama bir geniş alayım da sıkıntı çıkmasın. Sıkıntı yok, az geri gideriz. Ne oldu lan? Ya, elim yanlışlıkla R'ye çarptı. Hı. Yapalım teslimatımızı. Yamuk oldu ama olsun. Güzel. Bakın mükemmel. Çarpma yok. Bir şey yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzleyip like atmayı ve abone olmayı unutmayın.